Hepinize günaydın. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Salçalardan açılış yaptım. Çünkü daha demin kapanış yaptım. Şimdi hemen açılış yapıyorum. İkinci videoya geçiyorum. Ne kadar zor görüyorsunuz değil mi? Birini kapatıp birine geçiyoruz. Şimdi içeri giriyorum. Hemen bir Türk kahvesi yapacağım. Şöyle anamla babamla bir Türk kahvesi içelim. Sohbetimizi edelim. Editlerle uğraşacağım anneminki ve benimkiyle. Ama kahvaltıdan sonra bir Türk kahvesi süper gider diye düşündüm. Öyle değil mi anne?
Evet.
Evet. Hemen ben bir Türk kahvesi yapayım. Geleyim.
Muz deposu var ya.
Evet, şuradan da 3 tane kahve yanı su bardağımı da alayım. Tepsime koyalım.
Muz deposu var ya burada.
Şu an açığım.
Aha.
Dur. Dur bakalım. Bakın burada neler var arkadaşlar. Kahveyi de koydum da daha fişe takmadım vallahi. Hemen fişe takacağım. Bunu da muz deposu var bizim hemen evin arka tarafında. Muzcular getirmiş sağ olsunlar. Sabahtan beri vallahi ağzımıza kaçıncı atışımız. Vere yedik, vere yedik. Anam getirip getirip tıkadı.
Evet. Bunları ha. Bu meyveleri onlar getirmişler. Ben bahsetmiştim videolarımda. Muz deposu var. Dışarıdan nereli onlar bilmiyorum. Yabancı. Yabancı işçiler var. İşliyorlar. Onlar getirmiş bize, muzcular getirmiş. Ben de onlara ayran yapacağım. Hani ben hakkı geçsin istemem kimsenin. Ben de ayran yapacağım.
Evet, kahvemiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bol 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 köpüklü kahve yaptım. Şöyle göstereyim bakın. Mis mis mis. Bize afiyet olsun. Ha anne vallahi fişini çekive iyi ettin ha. Burada ne var arkadaşlar? Bu ejder meyvesiymiş. Babam ejder meyvesi fidesi getiriverdi bana. Bunu burada bir annemle saksı bulacağız ya da yoğurt kovası falan. Burada gübreyle, toprakla falan gömüp evime götüreceğim. Bu çok sağlıklı bir meyveymiş. Bakalım dikelim hep birlikte. Annem şu an video için hazırlanıyor arkadaşlar, görüyor musunuz?
Geç kaleye bakayım.
Kardeşlerim, üzücü bir haber aldım ben.
Geç kaleye.
Ne?
Tepemde.
Hakime bile bilmiyor. Biliyor aslında da bilmiyor.
Üzücü haber sen biliyor musun baba?
Ben de bilmiyorum şu anda.
<laughs>
Ya Allah korusun. Hani üzücü dediysem yani bu bir eşya. Bir eşya hakkında. Hani Allah korusun insan şeysi değil de.
Bırak onları, bırak onları. Onları bırak.
He.
Bir eşya hakkında üzücü bir haber aldım. Çok üzülüyorum ona.
Eşya hakkında.
Evet, bir eşyam. Çok önemli bir eşyam. Benim için çok değerli. Hadi bulun bakalım.
Ne gı? Ne gı?
Ben yani birazcık daha tiyo versem iyice anlarsınız.
Konuyu açtın galiba, devamını da getir.
Getireceğim söyleyeceğim canım. Söylemeden olur mu? Yani çok üzücü bir haber öğrendim.
Söyle bakalım anne, dinliyoruz seni.
Evet.
Üzücü haber ne?
Ne biliyor musunuz? Üzücü haber ne biliyor musunuz?
İlk güzel haberi ver.
Güzel haber. Telefonuma kılıf aldım.
<laughs>
Güzel haber bu. Bakın. Ay bir şuradan çıkarın da görün ya. Kendi de telefon şeyime kanalımda diyemedim. Çünkü diyemem. Nasıl göstereyim telefonu?
Ben göstereyim arkadaşlar.
Ha.
Annemin kılıfı şu şekilde.
Şuraya koy arabana daha belli olur herhalde bir.
Şurası böyle yüzüklü. Araba leş gibi anne, yıkayayım onu ben ya.
Evet, elime ver şöyle. Elime koy.
Dur dur, sıkıntı yok. Bu şekilde simlileri var. Kalpli ve normal.
Görünmüyor orada.
Hayır, görünüyor anne.
Karanlık, şuraya getir. Ben problemi anlatayım.
Bu şekilde arkadaşlar, bakın böyle akıyorlar.
Çok güzel.
Gördüğünüz böyle kılıfımız.
Bayıldım. Kardeşler çok güzel ama benim bir sorum var. Bunu biliyorsunuz.
Evet, üzücü haberi alalım.
Üzücü haber. Bunu biliyorsunuz.
Burası karan
Ha şöyle biraz şavka gelen. Karanlık ya. Biliyorsunuz bunu hakimem hediye etti bana. Biliyorsunuz telefonu.
telefonu.
Kapağı aldım. Kapağı takarken beyefendi dedi ki adam. Şey dedi arkadaş dedi bunu dedi tez zamanda dedi yaptır dedi. Yoksa dedi telefonun tamamen gider dedi. Ekranı kırıkmış bunun. Bakın parça parça. Hah. Vallahi bunu ben nasıl kanalıma göstereceğim bilmiyorum hani. Kanalımda da göstersem iyi olacak. Çünkü hani bozulursa he işte video çekerken nasıl göstereceğim o sıkıntı.
Video çekerken nasıl telefonunu göstereceğim? Tamam, neyse, annem bunu göstermişken ben de sizlere kendi telefon kılıfımı göstereyim.
He
Senin tamam üzücü haberini geçtik Kader Hanım.
250 TL'ymiş yaptırması da. Ya sağ olasın.
Allah sana kolaylık versin o zaman, ne diyelim.
Çok üzüldüm buna ya.
Evet, benim telefon kılıfım da bu şekilde arkadaşlar. Benimki mermer desenli. Şuraya koyalım mı? Yo, burası çok pis. Gel. Gel. Şuraya koyalım arkadaşlar. Benimki de bu şekilde.
Hangimizin güzel?
Aynı böyle yüzüklü.
Ay ben de şurada sarı çiçek gibi.
Şöyle benimkiler de aynı akıyor böyle. Benim şu an tam belli değil. Annemin belli oluyor. Bakın annemin telefon gri, yani sarı gibi olduğu için bu belli oluyor. Benimkinde daha da şık duruyor. Neden derseniz benim telefonumun arka kısmı mavi. Maviyi takınca buraya acayip derecede belli oluyor.
Bir de şöyle koyabiliyormuşsun.
Evet, bunu da bu şekilde ayarlayıp videolara koyabiliyor.
Şöyle ha.
Ve burada da etiketi var. Mermer sulu 40 TL diyor. İndirim yaptırdık ama 30 TL'ye aldım. <laughs> Bunu da çıkarmamışım.
<laughs>
Oppo A71 diyor.
Ben bayıldım ya.
A7X diyor.
Çok güzel gerçekten.
Seninki de yazıyor mu hala parası anne be? Onları çıkartsak ya biz de vallahi görmemiş gibi.
Bilmiyorum yazıyor mu fiyat?
Bu ne?
Ben bilmiyorum. Ben çıkamadım bile öyle. Bak çıkmıyor. Çıkmıyor. Kırlı bir de zaten ekran kırık.
Neyse, boş ver, tamam. Neyse, kılıflarımızı da gösterdik. Yeni kılıflarım nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi? Yorumlarda bekliyorum. Şimdi de artık şu ejder meyvesini de dikelim.
Evet, meyvemizi aldık. Burada fare kapanları var. Vallahi bu farelerden gece çok zor uyudum. Ben fare diye paylaştırdım. Herkes fare değil o demiş. Loğum faresi demiş. Onlar demişti kanıkları açıyor falan. Bunları duydukça iyice korktum. Bakın bir tane burada var, bir tane de burada var. Ay Allah'ım korusun, vallahi çok tehlikeli. Babamla Ejder de futbol oynuyorlar. Maç yapıyorlar burada. Heh anne.
YouTuber'lar gidiyor.
Anne bana kova.
Gidiyoruz. Ne oldu, ayağın mı acıdı?
Heh.
Aman kıyamam.
Diken battı galiba.
Hadi gel bakalım, gidiyoruz bakalım.
Kova buldun mu bana? Ben nereye geliyorum?
Kova aramaya gidiyoruz, kova.
Nereden arayacağız kovayı?
Ben bir yerde biliyorum.
Allah. Neyse takip edelim anamı.
Asya Lucky.
Lucky Lucky.
Asya Lucky.
Ay ısırırsın bile, kocaman olmuşsun.
Şalvarını yırt. Şalvar yok değil mi? Şalvarını yırtıveriyor. Ay ıstırı.
Ay.
Gerçekten ıstırı ayağını.
Kız ben onun zinciri uzamıyor sanıyordum. Dibime geliverdi ya.
He, uzağa uzağa zincir uzun.
Ödüm koptu. Ayağımı da ısırdı mı? Ne yaptı o? Bir şey yaptı ama anlamadım.
Şimdi kameramızı buraya koyuyoruz.
Beni korkuttun. Ekmekler ne anne?
Ekmekler de muzcular verdi bize.
Ha.
Yemediklerini, bayat ekmekleri.
Hı hı.
Biz böyle doğruyoruz, kurutuyoruz mallara.
Evet. Anam da böyle ayarladı tripodu, kapanış yapacakmış.
Aa, kapıya çıkıyordum, inek çıkıyor hakime.
Aa tamam, kapattım ya.
Geliyorum sana saksı bulacağım.
Saksı bulmaya. <laughs> Lukim. Oy kurban oldum. Sen kocaman mı oldun? Minnacıktın ya lan sen. Kocaman mı oldun sen? Kıyamam. Maşallah sana. Oo, sese bak sese. Gece vere havlayıp havlayıp durdu. Ne anne?
Bu sıcak ne ya?
Buldun mu kova?
Halen sıcak evet ama dışını yıkaman lazım.
Şey küçük olsa olma mı?
Dışını yıka. Hakime şurayı.
Ezan okunuyor arkadaşlar, öğlen ezanı. Şu dut ağacını hatırladınız mı? Bir yer annemle topladıydık buradan dutları. Meke amca sağ olsun toplayın dediydi. Öyle topladıydık.
Onlar daha gelmedi ya. Şöyle gölgeye koyayım telefonumu da gel bak.
Yılan falan var mıdır anne?
Allah korusun bilmiyorum ki ezanımız da okunuyor aziz Allah. Aziz Allah, la ilahe illallah. Hakim cam kırıkları var, dikkat et kenardan gel.
Tamam.
Aziz Allah.
Ay.
Canım gurbetçilerimize gelsin ezanımız. Dinlesinler.
Aa, bakın burada neler varmış arkadaşlar.
Elması bu.
Bakın arkadaşlar, bu cennet elmasıymış.
Bak büyür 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 kırmızı elma gibi olur.
Ay ben bunu çok severim ben.
Evet yumuşacık olur böyle yumuşağı ya kışın.
Evet.
Ha bu ondan bak.
Cennet elması.
Cennet elması. Daha iri gelecek, kırmızılaşacak bak kızarıyor.
Evet, yavaş yavaş kızarıyor.
Ha.
Bakın burası Meke amcanın, Meke dayının. Amca demem ben ona ya. Dayı derdim.
He.
Niye amca dedim bilmiyorum.
Onlar hazırlık yaparken ben çekmiştim bir. Hani he.
Ha.
Hani boşken bir çekmiştim.
Ay çok sıcak bura ne?
Serala öyle oluyor işte. Allah'ım çalışanlara sabır versin.
Amin inşallah.
Çok zor, durulacak değil ya.
Bakın buraya arkadaşlar ejder meyvesi dikmişler hep.
Evet bak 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 patlamış görüyor musun?
Bakın böyle bağlamışlar ejder meyvelerini uzun uzun.
Bak.
Aa, kocaman, ilk defa görüyorum. Ay.
Tutmuş bunlar patlamış görüyor musun?
Aa, buradan çıkacak onlar.
Hani sen diyorsun ya anne çok pahalı bir tanesi 10 TL.
Bir tanesi 10 TL, evet.
Bak bunları bak yapmışlar. Oo baştan başa gösterge hadi öyle gidin.
Şöyle gidelim.
De bunları satacaklar işte büyütüp de.
Ha, vallahi iyi akıllarına gelmiş ejder meyvesi yapmak.
He. Evet ne kadar.
Düşünsene her dalından 10 tane çıktığını.
Onlar burada çalışırken ben çektiydim.
Dünya para. Ya Tabaş'a gitmeme gerek yok arkadaşlar.
Aynen tabaşa gidiyor öyle.
Tabaş'tan ta bu taraflara.
Ama ne kadar güzel olmuş ama değil mi? Ne güzel yapmışlar.
Bu beton bile yapmışlar baksana işlerini anne.
He. Evet.
Demek ki iyi para var bu işte ki masrafını da yapıyorlar yani.
Evet. Evet. Aynen Hakime.
Öyle.
Çok güzel yapmışlar.
Ay anne sera çok sıcak.
Hamam gibi durulacak değil.
Çıkalım lütfen.
Bir de bir sürpriz meyve daha var, onu göstereceğim diyor.
Bir sürpriz meyve daha varmış arkadaşlar.
Evet. Bir sürpriz meyve daha. Gelin bak.
Ben de bu gece daha kalıp yarın dönmeyi düşünüyorum. Kuşlarım evde.
Gel Hakime.
Burada da içerik çok oluyor arkadaşlar ya. Bakın istediğimizi çekebiliyoruz rahat rahat.
Şöyle akşam gel. Sürpriz meyve. Hadi bakalım bilin bunun adı ne?
Söylemeyeceğiz mi adını?
Söyle.
Ha, bilin bakalım.
Sen biliyorsan söyle. Sen biliyor musun bu ne meyvesi?
Ben bilmem. Avokado.
Hah, gördün mü?
Şaka yapıyorsun.
Evet bak. Bak şöyle tutuvereyim bak. Tut burayı çek. Bak.
Avokado da çok pahalı.
Gördün mü? Bak.
Evet.
Dolu dolu. Bak.
Bakın.
Bak ne güzeller. Ay yaradanını sevin. Okunan ezanlar hürmetine.
Görüyor musun?
Güzelliğine bak ya. Cennet bunlar cennet.
Bunlar da çok pahalı. Düşünün arkadaşlar.
Bak.
Burada avokadomuz var. Şurada hemen cennet elmamız var.
Avokado.
İçeride de ejder meyvesi var. Hay maşallah, Allah'ın bereketini arttırsın. Gel anne çıkalım artık şuradan. Bunu aldım ama ben. Şuradan geçeyim mi? Burada da, bu da ne ağacıydı be? Ha, dut. Daha demin söyledim. Bu da dut. Bu da zeytin.
Beyaz bu da. Bunun yaprağından ben sarma yapmıştım Hakime.
Bu da zeytin ağacı. Buradan çıkalım.
Bak bunlar da zeytin.
Evet gösterdim.
Zeytin.
Sen kapanışını yaptın mı?
Aa.
Ay anne 10 dakika olmuş.
Gördün mü bak. Ama kaç tane meyve saydık.
Evet.
Cennet elması, avokado, ejder meyvesi. Bir de zeytin 4 tane.
Evet. Bir de dut.
Tut 5 tane.
<laughs>
Narları da gösterecek mi?
Ay narlar da var.
Ya. Ejder oynamaz.
Daha sonra da saksımıza dikelim onu.
Şu narları da çekeyim sizlere dalından. Babam çıkıp geliyor bakalım. Narlar biraz çürüyor mu?
Ağızlara çıkmaya başladı.
Çatlamışlar bakın narlara. Bir dünya narlar var. Hep ağızları çatlamış, açılmaya başlamış. Bakın şurada da var aynı şekilde.
Oluyor.
Bakın. Çok güzeller vallahi, dalından tazecik. Dikelim artık.
Sen bir kovanı yıka Hakime.
Kovayı yıkayayım ben arkadaşlar.
He, kovanı şurada dışarıda sünger de var. Kovanın dışını yıka.
Ha.
Bir tane şey bak.
Ne? Ufak saksı var diyor babam.
Varsa iyi.
Ama büyük.
Ama evet o büyüyor, o ağaç gibi.
Uzuyormuş ama.
Kabı büyük gitsin. Kabı büyük olsun.
Evet, kovamın dışını yıkadım. Şimdi bir alabileceğim bir toprak varmış. Oraya, oradan al dedi babam. Oraya gidiyorum. Paşamız veremi ölüyor.
Orada kürek gibi bir şey var dedi.
Nerede?
Belki şeyde. Şey ya, elinden de koyabilirsin.
Buradan toprak alacağız arkadaşlar. Gübre de var herhalde zaten. Şurası gübre.
Ha, şuradan.
Ha. Buradan kovamıza toprağımızı dolduralım. Evet arkadaşlar, toprakla tersi birazcık karıştırıp tekrardan kovamızı ilave edeceğiz. Toprağımız hazır yani. Evet, babam doldurdu. Hep bütün karıştırdı güzelce, en altına taş falan döktü. Ve ejder meyvemizi hayırlı uğurlu olsun dikiyoruz. O ne be? Ha. Yemiyor. Yem demişim, mısır galiba. Bu büyüyecek mi baba? Kenarlarına da çıkar mı böyle bir iki kendiliğinden?
Şuradan çıkarsa şeysin.
Ha.
Al gel bakalım sen ona.
Anladım. Bunu birazcık sulayacağız galiba. Bir de kenarlarını taşla süsleyelim diyorum ben. Hadi bakalım. Gidelim.
Getir bakalım.
Dur dur, taşıdım galiba, bak gidelim. Evin önüne, kölgeye. Vallahi beynime güneş geçti ya. Çok sıcak. Tavuklar. Ben de ummani arada açamadım. Video çekiyordum. Birazdan onu da döneyim. Ay şu kölgeye geleyim. Allah'ıma şükürler olsun. Evet, babam bir de böyle bir şey ayarlamış. Uzadıkça galiba buna sarılsın diye mi, tutunsun diye galiba. Böyle bir şey yapmış. Babam da şimdi köklendirici döküyor dibine de. Ejder meyvesinin. Ha, vallahi ben hiç bunları bilmem. Hiç anlamam. Babam iyi yaptı. Vallahi eline sağlık. Şimdi kenarlarını da taşla süsleyebiliriz.
Su koy bir de. İlk önce sulandıralım.
Tamam, ilk önce bunu ay şöyle Şimdi buna birazcık su yapacağız.
Demek oluyor mu?
Evet arkadaşlar, taşlarla süsleme yaptıydık ama suyunu tekrardan doldurunca süslemelerimiz görükmedi. Annem çekiyor sandıydım ben.
Evet.
Ama yanlışlıkla hani başlata bas, canı kapata mı bastı artık ne olduysa çekmemiş.
Taşları tam döşerken tek tek ben çektiydim.
Evet, tam böyle tek tek döşerkene çekmişti. Neyse, sağlık olsun, bir şey olmaz.
Evet.
Bu şekilde yaptık.
Oysa ki çekmemişim.
Elimize kolumuza sağlık. Bir ejder meyvesi dikildi. Vatana millete uğurlu olsun.
Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun.
Adımı kestine.
Evet, meyvemizi diktik arkadaşlar. Daha demin de gördüğünüz üzere şimdi de tekrardan yerimize geldik. Bizim çamlar altımıza geldik. Meyvelerimizi getirdik. Muzumuzu, narımızı, elmamızı, çekirdeğimizi. Daha sonra geldik her zamanki yerimize. Ne bileyim, birazcık hava alalım dedik. Bu tarafa doğru geldik. Birazcık oturalım dedik. Birazdan döneriz zaten. Bu şekilde anam da burada. O da geldi. Ben önden gele koydum. Annem de hemen arkadan geldi.
Selamün aleyküm herkese. Canım kardeşlerimize.
Bu şekilde arkadaşlar, size de göstereyim şöyle dedim, mis gibi bir hava. Kuş sesleri, ben sessiz ve sakinliği daha çok seven tarafındayım. Böyle.
Kafa dinleyecek hakikaten.
Aynen öyle. Televizyon bile açtırmak istemedim valla.
Evet. Ya bazen insan hakikaten öyle oluyor.
Evet arkadaşlar, tarladan geldik. Gelir gelmez de böyle nar topluyoruz dalından ya. Görüyor musunuz? Birazcık da Ummani için vereceğiz. Narı çok seviyormuş Ummani. Annem dedi o zaman öbür kızıma da toplayayım dedi. Bu şekilde nar topladık. Vallahi güneş beynime beynime geçti ha. Gerçekten çok sıcak. Mü, verem öyleyip duruyorlar bunlar da sabahtan beri. Tavukları da çıkardı annem. Birazcık dolansınlar diye. Salatalıkları yiyorlarmış hep. O yüzden pek çıkarmamaya çalışıyor ama yapacak bir şey yok. Ay, narı taşıyorum şu an ben de. Birkaç gün annemgildeyim arkadaşlar. Dediydim ya yarın gideceğim diye. Normalde yarın döneyim diye düşünüyordum. Bu arada üzerimi falan değiştirdim. Ben oralara yerlere yattım biraz. Çalılıklar üstüm başım battı. Üstümü değiştirdim. Oradan geldik hemen narları topladık. Her neyse şey diyordum. Babam şimdi yem almaya gittiler. Arabayla, Ejder'le birlikte eve uğrayıp kuşlarımı da getirecekler. Çünkü kuşlarım aklımda kaldı. Allah korusun bir şey olur falan diye. Bir de Ejder'in kitaplarını getirecekler. Burada telefondan derse bağlansın diye. Bugün bağlanamadı.
Yıkanır mı böyle sütü?
Yok yok. Şey yapma yine de ya.
Sütü?
Ya da tut ya, onda elektrik elektrik yok.
Hı.
Tripodu yıkayayım mı diyor da tripodu yıkıyor şu an, kendi tripodunu. Benim tripod da zaten evde. De getirmeyeceğim. Sonra unutuyorum. Neyse böyle elimle çekiyorum zaten. Bazen annem çekiyor. Gerek duymuyorum.
Ben hep kullanıyorum bunu.
Evet.
Babana çekmeyi dedim yapamıyor.
Videolarımızdan memnun musunuz arkadaşlar? Nasıl? Köy vloglarını çok seviyorsunuz diye biliyorum. Ben de burada elimden geldiği kadar sizlere çekip paylaşmaya çalışacağım. Burada şu an birinci günüm oluyor. Yok, dün birinci gündü değil mi?
Evet.
Bugün ikinci günüm olacak ama dün akşam geldim ya zaten.
He.
Hani onu saymamak lazım.
Dün sayılmaz. Bugün bir.
<laughs> Bugün birinci günüm. Ama gerçekten dün çok rahat bir şekilde yattım. Rahatça yattım.
Güle güle uyuduk.
Saatte aynen güle güle uyuduk. Saatte 9'a geliyordu uyandığımda. Bir dünya alarm kurduydum ama duymamışım yine de. Sonra zaten kahvaltımızı falan yaptık. Kahvemizi içtik. Gördünüz zaten. Güzelce vaktimizi geçirdik. Bugün annem çok güzel bir çorba yapacak bize. Dün yapacaktı ama iş güç uğraşamadık yani fırsatımız olmadı açıkçası. O yüzden bugün yapacağız. Başka ne diyecektim? Unuttum. Birazdan mala maşata başlar annem zaten. Öyle zaman bugün de geçer. Ya zaten zaman su gibi akıp gidiyor vallahi. Nasıl geçtiğini anlayamıyorsun. Birden sabah oluyor, birden akşam oluyor derken ömürden ömür gidiyor. Yaşlandım bak, vallahi yaşlandım. İyice gari içim çöktü benim. <laughs> Kocişim de olmayınca çok özledim. Bugün konuştuk onunla da. Ne zaman geleceğim Barış dedim. Bugün dedim 9. gün. 9 gün oldu bugün. Yarın 10 gün. Normalde 10 günde işimiz biter gelirim diyordu. Ama evdeki hesap çarşıya uymadığı için daha bir tane daha malzeme gelmesi gerekiyormuş. Malzeme daha gelmemiş. Onu bekliyorlarmış 2-3 gündür. Şimdi de onlar da böyle nasıl diyeyim, kolay işleri yapıyorlarmış malzeme gelene kadar. Yani kolay işler derken boyasını falan yapıyorlarmış demirlerin. Birazcık daha sürecek gibi duruyor. Bir 10 gün daha sürer yani tahminim. İlk gittiğinde anne çok üzüldüydüm ya. Çok kötüydüm ilk gittiğinde. Bu gittiğimde ne bileyim hani 10 gün, bak mesela yarın 10 günü olacak.
Alışıyorum artık değil mi?
Bir 10 gün daha sıkıntı yok gibi düşünüyorum.
Zaman alışmayı öğretiyor. Zaman alışmayı öğretiyor.
Öyle valla. Annem kola getirdi şimdik. Bir kola içelim hakime buz gibi diye.
Baş başa kolay içelim.
Kolayı zaten sırf ben içtim herhalde dünya. Ben kolayı çok seviyorum ve tüketiyorum. Aslında çok zararlı bir şey farkındayım ama buz gibi de iyi gidiyor be. Gerçekten.
Aha.
Aha ezanımız, ikindi ezanımız okunuyor aziz Allah.
İkindi ezanımız okunuyor.
Ay teşekkür ederim.
Canını sevenlerimize gelsin ezanımız inşallah. Dinlesinler.
Dinleyin hadi.
Ama çok güzel duyuluyor buraya, biliyor musun? Bizim evde bu kadar duyulmuyor ezan.
Çatı katına daha çok geliyor.
Asiti gitmiş kolanın bu arada. Tam vallahi ezanı dinletiyordum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Barış aradı tekrardan. Ay Barış mı aradı? Babam aradı. Evet babam aradıydı. O yüzden kapatmak zorunda kaldıydım. Neyse artık burada da zaten vedamı edeyim ben sizlere. Sizleri çok ama çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.